Tarık bin Ziyad 8. yüzyılda yaşamış ve İslam'ın yayılmasında önemli bir rol oynamış askeri bir liderdir. Berberi kökenli olduğu genelde düşünülür ve iddia edilir. Dönemin Emevi halifesi Mervan'dır ve o İber Yarımadası'na bir sefer yapılmasını emrediyor ve bu seferde görevlendiriliyor kendisi. 711 yılında ordusunun Fas'tan İber Yarımadası'na geçtiğini ve kısa bir sürede çok önemli bir yer olan ve stratejik öneme sahip bugünkü adayla Cebeli Tarık Boğazı dediğimiz boğazı ele geçirdiğini görüyoruz. Daha sonra İspanya güney kıyılarına doğru ilerliyor Tarık bin Ziyad ve o dönemin bölgesinin hakimi olan Vizigot krallığını fethediyor. En önemli başarılarından bir tanesi bu fetih sırasında 711 yılında gerçekleşmiş olan Guadalete muharebesi olarak tarihe geçmiş olan muharebedir. Bu muharebede kazanmış olduğu zaferdir daha doğrusu. O dönemin Vizigot kralı olan Rodrigo'nun liderliğindeki birlikleri yeniyor Tarık bin Ziyad ve böylece Endülüs'ü kontrolü altına alıyor. Nasıl bir kişiliği vardı? Genellikle alçak gönüllü olduğu söylenir. Haline memnun bir insandır ve çok insancıl olduğunu hayatındaki birçok hikayesiyle tescil etmiştir ve öyle anlatılır kendisi. İkinci adam olmayı her zaman memnuniyetle kabul ettiğini görüyoruz ve dünya için pek bir mücadele etmediğini, dünya hırsları olmadığı kaynaklarda anlatılır. Araplar tarafından iyi bir insan olarak anlatılırken aynı zamanda batılı kaynaklarda da örnek bir Arap Müslüman olarak kendisinden bahsedilir. İslam'ın yayılmasında, Avrupa'nın içlerine kadar girmesinde önemli bir figür olduğunu söyleyebiliriz.